Acaba şöyle bir e, kaygı yaşadınız mı kısa süreli? Hafize Hanım tekrar mı kaçtı diye. Yaşadınız mı? Ha? Hafize gene kaçtı. Vallahi bu sefer Arzu'yu getirmezdim. Oraya ekip koyardım, oradan canlı yayın yapardım. Çocuğum derslerine çalışsın diye. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hafize abla tekrar kaçtı mı?
Hayır.
Kaçar mı?
Hayır.
Herkes korktu ama.
Evet.
Ha?
Arzu'nun selamı var. Aradı beni.
Aleykümselam.
Dedi anne hani A T V'de gördüm. Hani tekrar kaçmandan korktuk. Dedim kızım yok öyle bir şey.
<laughs> Ay çocuğun haberi yok tabii.
Yani şok yaşadım. Yani gerçekten şok yaşadım ben.
Allah korusun. E Arzucuğum öyle bir şey olursa hiç sen bile gelme. Ben buradan kendi kendime ararım yani. Sen merak etme. <laughs> Yalnız bak genelde böyle hani sakinliğimi korurum ama beni çıldırtanlardan biri de Hasan Bey'di. Çok bak gerçekten ben çok nadir o hale gelirim. Babam aradı, dedi ki kızım kendine gel. Yani beni çıldırttı. Sen sonra izledin mi?
Evet.
Ya izledikçe anladın mı?
Evet. Anladım.
Anladın. Şimdi ben bir de Hafize abla senin konunda bir şeye kafaya taktım. Senin <laughs> ay var böyle gıcık huyların bazen. Mesela benden bir şeyimi izinsiz al. Benim ben herkese dağıtırım, veririm. Hiç öyle bir şeyim yoktur. Ama benden izinsiz al, kalemimi al, gider o kalemi senden isterim abi. Benim böyle bir takıntım var. Şimdi sen giderken oraya eşya götürdün ya.
Evet.
Bak bekledim bu zamana kadar o eşyalar gelecek diye. O eşyalar gelmedi. Biz şimdi oraya tır gidiyor. Tır mı kamyon mu ne gidiyor? O eşyaları Hasan'ın evinden alacağız. Değil mi?
Alacağız.
Ee, yarın gidecek.
Allah'ım.
Yarın mı alınıyor? Yarın sen de gidiyorsun eşyaları.
Evet.
Çünkü ben bilemem şimdi neyin var neyin yok, eksik olmasın.
Evet, evet, evet.
Fazla alırsan diye değil, eksik olmasın diye.
Yok, yok.
Yarın şimdi İzmir'den e, o eşya ha, çıkıyor bak. Aracımız hazır, her şeyim hazır. Burası İzmir galiba. Hafize abla da gidecek. Ay. Sen şimdi kaçarken kamyonla mı kaçtın? Nasıl götürdün o eşyaları oraya?
Araba tutmuştu. Üzgünüm ya.
Neye üzgünsün?
Bilmiyorum.
Ne seni üzen?
İnsanlar dürüst değil. Yani kadınlar da duygusal yaklaşıyor. En büyük kayıpları o oluyor.
Yalnızlık mıdır? Yani bir kendini dinliyorsun. Diyorsun ki ben ne yapıyorum? Öyle bir şey.
İnsan tabii ki hayatında, ya ben bile bazen diyorum kendimi yalnız hissettiğim zamanlar olmuyor mu bu kalabalıklar arasında? Tabii ki oluyor.
Yani
İnsan birinin bir güzel sözüne, ilgisine, şefkatine ihtiyaç duyuyor.
tabii ki. Evet.
Fakat bize bu ilgiyi ve şefkati e, gerçek ve samimiyetle verecek olan kişiler çok sınırlı sayıda insanlar.
Evet.
Ve genelde onlar en yakınlarımız. O en yakınların içinde de en güvendiklerimiz. Değil mi? Ee, bazen böyle yalancı sözlere, iltifatlara
İnanabiliyorum.
ihtiyaç duyulduğunda e, yaşadıklarımız böyle içinden çıkılmaz bir hale gelebiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Tabii ki sen de mutlu olmak istiyorsun. Mutluluğu da hak ediyorsun her insan gibi.
Tabii.
Ama sen mutluluğu yanlış insanda arıyorsun.
Mesela ben çok şaşırmıştım. Hasan Bey'in eşi bağlandığında dedim ki şimdi dedim Hafize Hanım oradan kalkar Esra Hanım'ın yanına doğru yürür gelir. Aslında biten evlilikleri sorgulayın. Neden bitmiş? Orada bir serzeniş, siz o kadına da çok yüklendiniz.
Benim avukat hanım, benim orada tepkim nedir? Ben e, üç evlilik yaptım, dört evlilik yaptım. Hani benim eşlerimin de yeniden evlendikleri oldu. Mesela geçmişime dayanarak söylüyorum. Ben eğer ki boşanmışsam ben niye eski eşimin hani niye bağlanayım? Yayına çıksın, ben niye bağlanayım? Mutlu olsun ya.
Ama şöyle, o kadının mesajı aslında e, aradan yıllar geçmiş seven ve kıskanan bir kadının sözleri değil, gerçekleri anlatıp seni uyandırmak isteyen birinin mesajıydı. O yüzden o geçmiş deneyimler bugünün bize e, aslında yol göstericisi olabilir. Bu arada Hafize ablanın evi de tutuldu. Eşyaları da alacağız. Düzen de kuruluyor. O tek başına kendi hayatını kuracak. Bundan sonra o duygusal boşluğundan yararlanmak isteyen, kullanmak isteyen insanlara da izin vermeyecek Allah'ın izniyle. Yarın tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.